Merhaba arkadaşlar, Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok bomba bir haberim var. Haberim var, konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Bunlar ne bilen var mı? Arkadaşlar bunlar kelepçe. E, artık bildiğiniz gibi, biliyor musunuz bilmiyorum daha doğrusu. Polisler de bunları kullanıyor.
Evet, bunlardan kullanıyorlar.
Bugün Rüya'yla birbirimiz, kendimizi birbirimize kelepçeleyeceğiz. Bir günü ikiz gibi yaşayacağız Rüya'yla. Dip dibe geçireceğimiz bir gün. Ve bugün yapılması gereken her şey yapılacak. Markete gidilecek, Dubai çikolatası yenilecek, rüzgarla futbol oynanacak, alışveriş yapılacak, kar, parka gidilecek, kar topu.
Kar topu oynanacak. Parka gidilecek.
Karı gösterebilir miyim? Gel, çok güzel yağıyor, gel.
Göster hadi. Geldim.
Baksana.
Arkadaşlar evet, kar yağıyor. Çok tutmasını bekliyor Rüya ve Rüzgar, özellikle okullar tatil olsun diye, ama bakalım tutacak mı?
Ben de. Bakalım tutacak mı? Tutmasa da arabaların üstünde falan var. Onlarla falan alırız, şey yaparız. Böyle böyle yaptım, oynarız. Ee, bu arada arkadaşlar siz de kar yağsın ve kar tatili olsun istiyor musunuz? Kar seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Karı sevenleri görelim.
Hadi bakalım şimdi arabaya gidiyoruz.
Aşağı.
Aç hadi, aç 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 aç. Heyecanla bekliyorlar. Evet.
Uyumuş oluyorlarmış, düşünsene ben bile bekliyorum.
Bilmiyorum, bize bir şaka kışkırtma bir şey yapacak olmasınlar. Her şey beklenir onlardan.
Ben de bekliyorum.
Hadi bakalım.
Yok, sadece arabaya pırt yapmışlar.
Arkadaşlar.
Arabada çok pırt yapmışlar.
<laughs> Ne?
Şaka şaka. Arabada pırt yapmışlar.
Anne bize böyle bıraktım, biz arabada neler yaşadık, korktuk.
Neden?
O kadar çok korktuk ki. Burada ışık yanmıyordu.
Evet.
Her yer kapandı, rüzgar kucağıma yaptı. Ben de ona dua okumaya başladım. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem.
<laughs> Aferin sana da bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel.
Kendi garajımızın, kapalı garajımızın içerisindeyiz. Arabanın içerisinde, arabamızın kapıları kilitli.
Daha güvenli olabileceğiniz hiçbir yer yok.
Hayaletler.
Hayaletler mi?
Ruhlar. Ben şeyden ben, ben şuradan böyle bir iskeletor çıkartayım.
Hayal gücü.
Ha, hayalet şeyi.
İskeletor mu? <laughs> Hadi gelin.
Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Ne çekiyoruz böyle?
Sağ mı sol mu?
Bence sol yapalım. Sağ elimizi kullanırız.
Tamam. Şimdi seni şöyle yapıyorum.
Aa, senin sağ elin gidiyor.
Benim sağ, birimizin sağ, birimizin sol.
Birimizin sağ.
Benim sağ elim çok iyi.
Hadi Rüzgar gel. Gel, bu anı kaçırmamalısın.
Ve arkadaşlar ilk kelepçeyi yaptım.
<laughs>
Yaptın mı?
İkinciyi yap, ikinciye yardım etmen lazım bana.
Tamam.
Şimdi bunları buradan arkadaşlar şöyle göstereyim.
Aldım.
Tam içinden geçiriyorsunuz.
Evet. Tuttum. Çekiyorum.
Çek.
Çek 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 çek. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geri hiçbir şekilde çıkmıyor.
Çıkmıyor değil mi? Bir saniye. Dur. Bir saniye.
Ne?
Benimki çıkıyor.
Bak şöyle geri
Benimkini
Dur Rüya,
ittiriyor.
biraz.
Rüzgar, Rüya'nınkini birazcık sıkmamız lazım.
Dur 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 yavaş. Ben sıkarım.
Hadi.
Hı, evet.
Çıkmayacak şekilde. Ha?
Ay benimkini çok sıktık.
Evet, artık ben sökmeden birbirinizden ayrılamazsınız.
Gerçekten kaldı.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Şunları şey mi yapsaydık? Kesse miydik ya? Kesici bir şeyle.
Ya yok, iyi böyle çok böyle çok havalı Bak
<laughs> Böyle markete gideceğiz.
Anne gel el ele tutuşalım. Ha, öyle fark edilmiyor.
Ha bak.
Fark edilmiyor mu?
Nasıl fark edilmiyor?
Şunlara bak, nasıl fark edilmiyor.
Vampir dişleri gibi yani.
<laughs> Bu şekilde böyle şey yapmayacağız ha bir de. Şimdi görevler var. Görevleri az önce arkadaşlarla paylaştım.
Evet.
Bir kar topu oynayacaksınız.
Gel. Nereye? Benimki açıldı.
Açıldı mı? Ters mi taktın yoksa? Sen ters geçirmiş olabilir misin?
Olabilirim.
Kesin öyle.
Açıldı.
Ver. Bir dakika.
Baba dakika eldiveni taksana.
Önce şuradan çık.
Hemen takıyorum aslanım. Sen de onları tak hızlı bir şekilde ve ben kontrol edeceğim bu sefer çünkü güvenimi sarstınız.
Vallahi bilerek yapmadım.
Bak yine ters yaptın.
Bak yine ters yaptım.
Ters yaptın. Hiç mi kelepçe takmadın arkadaşım? <laughs>
Yo. Büyük oluyor. Evet bu sefer oldu.
Ha, o cırt diye ses çıkacaktı. Çıktı mı bakayım? Ha. Tamam, şu an çıkmıyor değil mi Rüya?
Çıkmıyor.
Aa hayır çıkmıyor.
Rüya çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Çekme çekme acıyor, kolum
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Tamam.
acıyor. Özür dilerim.
Rüzgar'ın eldivenini takıyorum ve görevlere başlıyorsunuz.
Anne ben elde, babam eldivenimi giydirdi.
Bakabilir miyiz eldivenlerine bir? Bir de bir şey söyleyeceğim sana.
Arkadaşlar
Senin bu kafandaki Batman'in gözleri fosforlu sanırım. Yansıyor, gözlerim şey yapıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
ama bir şey diyeceğim bu arada, bir sözünü böldüm, özür dilerim ama ben şanslıyım, tek kartopu atabilirim çünkü benim elimde kelepçe yok.
Evet. Evet.
Biz de atarız istesek.
Siz şimdi ilk görev olarak başlayın. Şuraya sizin için ayırdım. Ee, bere, eldiven, atkı. Bir el eldiveniniz el, ellerinize geç.
Kızım.
<laughs>
Kızım. Ya beni unuttun.
Ha doğru, sen de var.
Ha doğru, sen de varsın diyor.
Her biriniz bir el, e, şey elinize geçiriyorsunuz.
Sen kalk ben alayım.
Bu benim mi?
O senin, gel. Şimdi önce bunu yapalım.
Bir dakika, benim böyle bir atkım mı vardı?
Evet, ben ördüm bunu.
Evet.
Kendim örmüştüm, artık sen dur kıpırdama takalım.
Nasıl geçirdin o elini? Rüyanın eli nerede?
Rüyanın eli burada, beraber çalışıyoruz.
<laughs>
Gel bakalım bereni de takalım.
Evet, bereyi de takıyoruz.
Benim böyle bir berem de mi vardı?
Evet. Yüzünü de kapat, yüzünü.
Ters taktım bereyi.
Kendimi hırsız gibi hissettim.
<laughs>
Şöyle, şöyle yaparsak bak.
Ya anne, saçlarımı bozdu.
Tamam dur, tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi kendine de.
Rüya bana bana takacaksın, yardım et.
Çarşısızım artık.
Evet.
Sen işi bana bırak.
Tak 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 tak. Evet.
Rüyaya bıraktım ve sonuç.
<laughs> Evet.
Bu benim kafamda durmuyor.
Olmuyor. Al eldivenini tak.
Hah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi ha tek eldivenini sen ona taktın. Tek eldivenini de ne anne?
Eldivenin öbürü yok.
Nasıl yok?
Yok.
Aa.
Evet yok.
Çıkarmıştım.
Bana tek elle ona getirmişsin sadece.
Ciddi misin?
Evet.
Yok ya, vardı.
Yok. Ya ben eldivensiz kaldım. Üşür ellerim. Sen kendi başına oyna kartopu.
Yapacak bir şey yok artık. Kartopunu sen de oynayacaksın.
Şöyle yapalım.
Hadi çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz.
Dan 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 dararararan.
<laughs> Evet, arabayı kilitleyelim. Arabayı kilitler misin? Hangi cebindeydi?
Burada.
Ha. <laughs> Kendi, kendi ekseni etrafında döndü ya.
Tek elle yaşamak çok zor ama ya.
Kilitledin mi? Araba kilitlenmedi hala.
Nasıl kilitlenmedi? Kontrol et.
Aa, kilitlenmiş. Peki ışığı niye yanıyor? Işığı yanıyor içinde.
Ne yapacağız ya?
Bir saniye kontrol edeyim. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Açtım.
Hadi bakalım. Açılıyor arkadaşlar, kapı açılıyor.
Ya koşma koşma dur.
Sakin.
Karlar!
Rüzgar bekle oğlum.
Karlar! Karlar!
Bu Rüzgar. Evet, karlar yağıyor.
Yapma.
Arkadaşlar bakın karın yağdığını şöyle göstereyim. Şu an çok değil ama kar topu oynayacak kar bulacaksınız.
Çok güzel yağıyor.
Bakın yerlerde var. Rüzgar bekle oğlum. Bekle. Bu iki arkadaşın her anına, her komik anına şahitlik edeceğiz. Evet.
Birazcık elim... Ay anne.
<laughs> Bir daha, bir daha.
Ay üşüdüm, bana niye atıyorsun?
Rüzgar bir daha.
Oğlum hep pis pis yerlerden alıyorlar.
Bahçeye gidelim. Bahçede de alalım bence. Kafama da geliyor bu arada benim.
Bak bir şey diyeceğim, bana atma.
Bahçeye gidelim anne gel.
Bahçeye gidelim.
Kalk kaçalım.
Gel oğlum.
Dur dur dur, önün kapalı, benim önüm açık.
Oo, kar, kar! Gel o zaman.
Oğlum kızım dur, önüm açık, üşüyorum. Rüya dur.
Bir şey olmaz.
Rüya tek başıma kapatamıyorum.
Karı gören rüya. Aa, buralar kayıyor bakın ha.
Çok, çok ayıp. Ay korkuttum ben.
Aa, gel buraya.
Bir şey söyleyeceğim, düşersek bir şey. Rüya yavaş, benim
Evet
Anne gel.
ayakkabılarım kayıyor.
arkadaşlar buralar birazcık kar tutmuş.
Benimkiler de kayıyor.
Dur o zaman düşmeyin. Dur dur. Dur, o siyahlar çok kayıyor.
Gel buraya.
Evet.
Önümü kapatamadım.
Rüya.
Rüzgar.
Ka- kar gören masum köylü.
Gel buraya. Anne benim elime yapışıyor.
E yapışar tabii, kar bu kızım.
Mutluluğum yüzümden okunuyor, görüyorsun değil mi?
Evet hadi biraz kar.
Önüm açık. Ne olur.
Allah düşüyordum, ben bile düşüyordum ha.
Önüm açık, ne olur azıcık yardım et.
Biraz, ben de şu karların üstüne gideyim de.
Rüzgar, Rüzgar oraya geçme annem.
E orası, orası çok kaygan.
Orası kayıyor.
<laughs> Rüzgar.
Donuyorum ben de.
Ben onu düşünüyorum. Şöyle gel.
Orası çok kaygan.
Kayıyor oğlum, şöyle gel.
Orası çok kaygan evet.
Gel.
Ben de donuyorum zaten.
Ha buradan.
Hadi kar topu oynayın birazcık.
Bir dakika önümü kapatayım, çok şaşıyorum.
Kaydırakların orada vardı. Tamam yardımcı olurum ben sana.
Kar.
Kaydıraklarda yok, yemin ederim yok.
Evet şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne yok?
Kar. Dedim ki yukarıda sözümü yemeyeceğim. Karda futbol oynayacaksınız.
Karda demedik ya.
Kelepçeli bir şekilde. Ben şimdi arabadan topu getiriyorum. Siz burada oynayın, ben size topu getiriyorum.
Gel anne.
Aşkım Galatasaray bunu maçı mıyız? Biz niye oynuyoruz karda ya?
Evet. Evet, karlı havada tercih edilen kırmızı toptur. Ve top geldi.
Sağ ol.
Topu rahat rahat görebilirsiniz.
Kaydım, düşüyorum. Rüya ben düşersem sen düşersin.
Evet biliyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Kar, daha çok karda oynuyor. Aa! Bütün karları buraya getirdiler.
Hadi.
Vursana. Allah Allah Allah. Vur. Aa!
<laughs> Rüzgar da bir yandan arkadaşlar.
Ya rüzgar kar, kar topu atıyor.
Rüzgar kar atıyor ona.
Gel şuradan kaçalım.
Nereden?
Elim donuyor.
Evet. Topu bıraktınız, topu. Futbol oynamanız gerekiyor.
Ya bana. Rüzgar geç karşıya.
Ben buradayım, bana atabilirsiniz.
Sana atabilir miyim?
Hoppa Rüzgar. Vur onlara.
Wow, düştü yere.
Oh.
İyi ki biz düşmedik.
Biz düşsek ikimiz beraber.
Direkt kara doğru.
<laughs> Size şimdi burada kaydıraktan kayma şeyi vereyim mi?
Hayır.
Görevi vereyim mi? İster misiniz?
Hayır.
İster misiniz?
Hayır istemem.
<laughs>
Evet yapalım. Gel anneciğim. Sen otur, ben de kucağına otur.
Bak tertemiz karları yere attılar, gördün mü? Yerden çamurlu karları alıp siz birbirinize atıyorlar.
Bana atıyorlar her türlü. Kar çok hızlandı. Kar mı yağıyor? Kar topundan mı? Yapmayın, yapmayın.
Ne buz giriyor çorabıma.
Benim de içine giriyor.
<laughs> Evet. Hadi, hadi şimdi sıradaki görevimiz ne?
Ne?
Bu şekilde markete gidip Dubai çikolatası alacaksınız.
Ay, hadi alalım.
Hadi koşun. Rüzgar da bir yandan size kartopu atsın.
Evet.
Hadi bakalım. Rüzgar at.
Atma Rüzgar, atma, atma oğlum, atma anne.
At Rüzgar. At oğlum. Atacak mısın?
Atacağım giderken.
Hı?
Babana at, babana at.
Çok eğlenceli karla oynamak.
Bakayım, çok merak ediyorum.
Arkaya beraber oturacağız.
Arabaya nasıl bineceksiniz?
Öne otur sen.
Rüzgar geç arkaya. Olmaz olmaz, onun yaşı tutmuyor. Arkaya anneciğim, arkaya.
Rüzgar arkaya hadi.
Geç.
Geç.
Hazır mısınız beni izlemeye?
İzliyoruz. Hazır mıyız?
Önce ben bineyim.
Evet, önce annem binmesi lazım.
Önce ben bineyim.
Ters oluyor. <laughs>
Ben nasıl oturacağım? Arabanın içinde. Evet.
Tamam mısınız?
Şöyle ellerinizi şekilde tutmanız lazım.
<laughs>
Acıtmıyor.
Hadi gidelim.
Her yer kar oldu.
Ayrılmaz ikili. Hazır mısınız?
Gerçekten bir şey değil mi? Bütün yol böyle oturduk. Çünkü böyle oturunca onu çekiyorum. O beni çekiyor. En iyisi.
Acıtmıyor değil mi seninki?
Yo, iyiyim ben. Sen? Nasıl ineceğiz şimdi?
Benimki de acıtmıyor. Ben ilk ineyim.
Hadi önce sen.
Hazırsanız inin.
Hazırsanız derken fiziksel olarak mı, mental olarak mı?
Yemin ediyorum çok saçma bir şey yapıyorsunuz şu anda. Binerken de senin önce binmen çok saçmaydı. İnerken de senin önce inmen çok...
Ben inemiyorum.
<laughs>
Tut beni, elimi tut.
Gel kaldırayım seni.
Allah. Sürebilir miyiz?
Dikkat, dikkat çekmeyeyim diye Rüzgar'ı da elini de tutuyordum.
Çok ıslak.
Farkındayım onun.
Hayır ya, bak ıslak ıslak, onu bırak. Şu o da kar derdinde, donuyoruz burada.
Kar.
Gelin gelin içeri girin.
Evet.
Pizza ne koktu be.
Evet, şu anda göreviniz Dubai çikolatası bulmak. Rüya hazır mısın? Dubai çikolatasını bulmaya.
Hiç hazır değilim.
Neden?
Bu tarafta.
Nereye? <laughs> Rüzgar gel. Nereden?
İndirim varmış. Burada çikolata yokmuş. Deterjanlarda indirim varmış.
Evet.
Dikkat çekmemek için halay çekiyorlar arkadaşlar şu anda. Bakıyoruz hala. Hadi. Hadi Dubai çikolatasını bulun. Görevleriniz var daha.
Bu tarafta, bu tarafta bir şey.
Ne tarafta?
Şu tarafta bir tane şekerler var ama çok az var.
Hadi. Şu arka tarafta gördüm sanki ben. Ve bulduk arkadaşlar.
Şunlardan alalım mı ya?
Bunlardan mı bunlardan mı, hangisini istiyorsun? Bu.
Bence bunlardan birkaç tane alalım.
Olur. Bu bana uygun.
Tamam, bunlardan mı?
Evet.
O yüz elli mi?
Tamam, bunu bırakıyorum.
O yüz elli mi anne?
yetmiş beş.
Bir de ben aldım. Şu kadar yeterli. Bir de o.
Hadi bakalım.
Çantamı unuttum. Neyle ödeyeceğiz?
Bende var.
Var mı?
Bir tane daha.
Vermeyebilirsin sonuçta şu anda.
Evet, şimdi böyle deyip bırakıp gideceğim sizi kasada.
Hayır hayır yapma.
Gelin gelin gelin. Evet. Şimdi montunuzu, ilk görev montunuzu çıkaracaksınız.
Anne dur. Kalıyor burada.
Nasıl kalıyor?
Montu çıkaramıyor musunuz?
Bunu sen geri giy şöyle. Bak. Bunu buradan giydirirsem Rüya'ya
Ee, sonra?
oradan <laughs> döndürüp çıkaramayız.
Tamam, montu çıkarma, geri giy geri. Giyebilecek misin?
Ya böyle kaldım, çok sıcak zaten. Sen de çıkart.
Tamam. Şimdi
Ev sıcak.
alın bakalım çikolatalarınız.
Gelin o zaman.
Hadi açsanıza.
Bir şey diyeceğim bak. Sen bunu bana ver. Ben yemeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Yok öyle şey.
Tamam dur. Şimdi şuradan tut. Olmuyor. Birlikte çalışacağız. Ben tutuyorum. Dur dur çekme dur. Evet dur. Şuradan tuttum. Üç.
Yırtık. Benimki? Hani bana?
Düşüyordu neredeyse, gördün mü?
Rüyanınkini ne yaptınız? Onu açmadınız mı? Sa- Sadece sen mi yiyeceksin?
Dibimde şu an. Al sen de bu taraftan ısır bir tane.
Ya yok öyle ya.
Tut şunu. Tut. Şu an bunu bırakıp nasıl açacağız onu?
Ben bunu tutayım.
Hayır kabı tut kabı.
İstiyorsanız bunu ben tutarım. Sen onu ye.
<laughs> İstiyorsanız Rüzgar onu yer.
Aa, ona gitme yok.
Değil mi?
Ben tutarım onu.
Evet.
Al. Ha, verirsen direkt yiyor.
Tut bakalım. Rüzgar tut bakayım onu. Tut, nasıl tutacaksın? Tut. <laughs> Evet. Son görevinizi vereyim mi?
Ver.
Bulaşık makinesini boşaltacaksınız.
Böyle mi?
Evet. Hadi.
Ayaza serdim bulaşık makinesini.
Hadi.
Dararan daran daran.
<laughs> Evet.
Ben buradayım. Ben burada açılmaz. Ben burada açılmaz.
Ben burada açılmaz. Ben burada açılmaz. Türkçemizin yeni bir katledilen hikayesi.
Ben... Ya ama ya.
Evet.
Yardım etsene. Oturuyorum sadece.
<laughs>
Süre ver madem. Daha da zor olsun. Rüya uğraşsın birazcık da.
Evet. İki dakika içerisinde bu makineyi boşaltın.
Boşalt dedim.
Benim boyum yetmez.
Ya bir de montlar var aramızda ya. Baksana şunun, bu nedir ya? Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Ya. Kenetlenmişsin bileğime.
İlmek ilmek. <laughs> O zaman bunları koyalım. Kahve yapsan da içsek mi? Hı? Yapabilir misin?
Yapabilir misiniz?
Yaparım.
Ben de yaparım.
Hadi yapın.
Zaten birlikte yapmamız <laughs> gerekiyor.
Tek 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 yapabiliyoruz ama beraber yapabilir miyiz?
<laughs>
Şimdi önce kahveyi alalım. Bulaşık makinesini unutmak için. Sana bir kahve yapalım, içirelim ya. Ne dersin?
Evet. Neyse, bulaşık makinesinde başarısız oldunuz. Bir gelin böyle.
<gasps> En sevdiğim.
Evet. Burada ne kadar para var sayın.
Ver.
Nasıl sayacaksınız?
Sen tut, ben çevireyim, tamam mı?
<laughs>
Ver şimdi.
iki yüz. Yavaş çevir, yavaş çevir. Yavaş.
iki yüz, dört yüz, altı yüz,
dört yüz, altı yüz, sekiz yüz.
sekiz yüz.
Bu para bizim galiba, değil mi?
Bakayım. Hayır tabii ki.
Ya ama ver. Ver, o kadar uğraştık, savaştık.
<laughs> Arkadaşlar kelepçeli bir gün videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, çoğu görevde başarısız
Arkadaşlar şaka değil gerçekten.
Biz şimdi birlikte uyuyacağız
oldunuz.
Tamamen.
herhalde.
Ben böyle uyuyamam.
<laughs>
Ben bir dakika, ha, kırmızı çizgilerim var benim. Bu benim kırmızı çizgim. Ben birlikte uyuyamam.
Evet.
Yani böyle döne, istediğim yere dönebilmem lazım. Dön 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 dön. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like.
Arkadaşlar.
Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
elli bin like.
Ve arkadaşlar bu videoya elli bin like gelsin.
Bir de bir sonraki seferde Rüzgar'la seni kelepçeleyelim.
<laughs> Hayır.
Ne dersin? Arkadaşlar Rüzgar'la Can'ı kelepçeleyin diyenler yorumlara yazsınlar.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Vay, şöyle gel, çok zor oluyor.
elli bin like gelsin bu video.
Böyle böyle.
Bu videoya Bu serinin ikisini istiyorsanız like atıp yorumlara yazın.